Merhabalar. Özellikle şehir içi kısa mesafelerinde motosiklet kullanan sürücüler hafiflikleri, kolay takılıp çıkarılmaları ve havadar olmaları sebebiyle yarım kaskları tercih etmekteler. Size bu kategoride bulunan ve şehirli motosiklet sürücülerinin de en çok tercih ettiği marka olan Tucano Urbano'nun üretmiş olduğu El Jettin modelini tanıtmak istiyorum. Biz motosiklet kullanıcıları için kask kullanımı kanunen zorunlu olmakla beraber güvenliğimiz için de olmazsa olmaz donanımların başında gelmekte. Dünya genelinde en çok tercih edilen 3 farklı çeşit kask türü bulunmakta. Tam kapalı kasklar, çenesi açılabilen kasklar ve yarım kasklar. Dış kabuğu güçlendirilmiş polikarbondan üretilmiş olan kaskta yüksek darbe emilimine sahip çift yoğunluklu EPS kullanılmış. Sökülebilir ve yıkanabilir iç pedlere sahip olan kask sadece 1080 gram ağırlığı sayesinde kafanızda neredeyse hissedilmiyor. Uzun bir ön siperliği olan kaskın en dikkat çeken özelliği ise renk çeşitliliği olmasıdır. Tam 9 farklı rengi var. Gördüğünüz gibi mat siyah, haki yeşil gibi klasik renklerin yanı sıra Vespa kullanıcılarının da çok rağbet gösterdiği neşeli renkleri de var. Kısaca herkesin zevkine hitap eden bir renk bulabilmek mümkün. Avrupa ECE standartlarındaki El Jettin, Vespa'lar da dahil olmak üzere scooterların sele altı bölümlerine de sığabilmekte. Güvenli sürüşler dilerim.